Mutlu bir gün, işte bugün. Arkadaşım oynamaya geliyor. Bolca eğlence bekliyor bizi. Hep burada benimle kalsa keşke. Çok heyecanlıyım bugün için. Maceralı oyunlar ve saklambaç. Arkadaşımla ben hep çok eğleniriz. Oyun günlerimizi kaçırmayız. Ben hazırım. Umarım sen de. Ayıcıkla bekliyoruz. Sabırsızlıkla oynamak için lütfen sakın geç kalma.
Emma, arkadaşın geldi.
Mutlu bir gün işte bugün. Arkadaşım oynamaya geliyor. Bolca eğlence bekliyor bizi. Burada hep benimle kalsa keşke.